Selam. Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Evet, gördüğünüz gibi yeni bir evimize taşındık. Ee, ama arkadaşlar size söyleme fırsatımız olmadı, pek üzgünüz. O yüzden. Şöyle bakın, e, burada bizim oyun oynama yerimiz var. Buradan e, şeker savaşı oynuyoruz. Ama büyükler için olan değil. Neyse geçelim. Kapatalım. <clears throat> Burada izlediğimiz dizimiz <laughs> açık. Diz. Ee, onu da söylesene. Ha, evet arkadaşlar, bu arada biz niye bu kadar sessiz konuşuyoruz ya? Evet, evet arkadaşlar, abimiz uyuyor. Bakın şöyle bir göstereyim. Kızlar bakın. Arkadaşlar bakın. Şu abimiz şu kalkmak üzeredir. Çünkü ailemizde en erken kalkan bir kişi biziz. İki, ikinci kişi annem, üçüncü kişi de o. Ve üçüncü kişi çok iyidir. Annem yok. Üf ya arkadaşlar, annem erken işe gitmiş. Asıl. Şimdi arkadaşlar biz ablalarımızı uyandıracağız ve size özel bir yere gidiyoruz. Gör Şimdi birazcık beklemeniz lazım. <clears throat> Görüşürüz. <clears throat> Arkadaşlar bu arada tekrardan özür dilerim. Ee, boğazımda biraz gariplik var gibi, o yüzden böyle konuşuyorum. Kusura bakmayın, cidden böyle konuşuyorum. Ve işte <laughs> kalktılar. Herkese selam. Herkese selam arkadaşlar. Kanka, telefon alsana, mal mısın? Ha doğru. Al bu senin telefonun. Benim telefonum niye olmuyor ya? Ha. Şimdi arkadaşlar e, size özel bir yere gideceğiz. Ve hop. Şunları bir alın bakalım. Geç. Sen de geç.
Şimdi biz e, gireceğiz arkadaşlar. Oraya girmeyeceğiz tabii ki. Evden çıkacağız arkadaşlar. Şimdi biz size birkaç saati göstermeyeceğiz. <laughs> Maalesef gösteremeyeceğiz yani. Çünkü bayağı bir uzun sürecek. Gireceğimiz yer e, bir böyle, yani şimdi sürprizi bozmak istemem. İpucu da vermem. İpucu da vermemem gerek yani. Hoşçakalın. Yani hoşçakalın derken görüşeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Anne ya hayır. Ay abi ya pardon. Ben de karıştırıyorum bu ayağı sizi. <clears throat> Karıştırmaman gerek ama. Üf, tamam ya tamam. Allah. Allah Allah. Yataktan niye böyle sesler geliyor? Burada üst komşumuz e, çok garip garip sesler çıkarıyor. Az önce duymuşsunuzdur belki. Şu an e, arkadaşlar şu an pek bir şey yok. Neyse birkaç saat sonra görüşeceğiz. Evet arkadaşlar işte şimdi geldik. Ama birazcık beklememiz gerek. Hop. İşte şimdi şu an sizce neredeyiz? Bekleyin. Buradan bu adamlar bu adamların gitmesini bekliyoruz arkadaşlar. Ha, tamam gittiler. Ve işte geldik. Evet arkadaşlar geldik sonunda. <clears throat> Şimdi hanımefendiler biraz yüzmeyi planlıyormuş ama mayolarımız yok. <clears throat> Ay, bir inelim gel. Biz gezmeye çıkıyoruz. Tamam çok uzaklaşmayın. Tamam. <laughs> Şu ne? Bilmiyorum. Bakalım mı? Tamam bakalım. <gasps> Bu da ne? Kapat kapat kapat. Boş ver. Orada kalsın.
Şu dondurma az önce göz önüme kırptı. Sanırım. Yemek ister misin çocuğum? Teşekkürler teyze. Peki ya sen? Peki ya sen çocuğum ister misin yemek? Yok teşekkürler teyze, biz almayalım. Kaç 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 kaç. Allah köpek adam. Köpek adam var ya. Oh. Dıt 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 dıt. Arkadaşlar az önce büyük bir kavgadan sonra gidiyoruz. Ablalarımız biraz kavga yaşamış olabilir. Biraz mı? Abi adam mı aldı ya? Neyse hadi gidelim artık. Daha bir sürü yere gideceğiz arkadaşlar. Siz az yere gideceğimizi sanmayın. Evet arkadaşlar. Allah. Şimdi gidiyoruz. Bay bay. Bu videoda kaçıncı kez bay bay veya görüşürüz dediğimi sayanlar var mı? Arkadaşlar maalesef par- part iki yapmak zorundayım. Bye.